Ben Ergül Kızıl, Aksaray'dan geliyorum. 2 yılı geçkindir bu hastalıkla mücadele ediyorum. Romatoid artrit hastasıyım. İlk başlarda bir çok sıkıntı yaşamıyordum. Ama zaman içerisinde ağrılarım artmaya başladı. Kendimi kötü hissetmeye, halsiz hissetmeye, hani çocuklarıma dahi bakamaya, kendime bir bardak su alıp içememeye başladım. Ellerimi kullanamıyordum. Parmaklarım çok şişiyordu. Üzerimi giyemiyordum. Çok zaman evde eşim olmadığı zaman, ona ihtiyacım olduğu zaman çok ağladığımı bilirim. Hareket edemiyordum. Gece sabahlara kadar uyuyamıyordum. Oturuyordum, bu şekilde duruyordum. Hani kas katı kesiliyordum. Çünkü hareket ettiğim an ağrılarım çok fazlaydı. Bu dizlerimin altıyla bu kollarım, bu dirseklerim, sırtım çok fazla ağrıyordu. Bu süreç ilerledikçe beni daha da zorladı. Birkaç doktora gittim. Her gittiğim doktor her seferinde birkaç daha ilaç arttırarak vücut buna kaldıramadı. Daha fazla bedenim yorgun düşmeye başladı. Kullandığım ilaçlar çok ağır gelmeye başladı. En son gittiğim doktor hiçbir şekilde iyi olamazsın. Bu ilaçları kullanmak zorundasın. Bıraktığın an daha beter hale gelirsin, kalkamazsın dedi. Benim bütün umudum bitti. Her şeyi göze alarak buradan randevu aldım. İlk geldiğimde hatta ilk 3 gün kaldım. Hani hiçbir rahatlama hissetmedim. Dedim ki herhalde burada da olmayacak. Sonra bir 15 gün sonra tekrar geldim. Biraz daha sonra dedim ki herhalde bu zamanla olacak dedim. Bak bir aydan sonra kendimi daha iyi hissetmeye başladım. Ve şu an çok iyiyim. Allah'a şükürler olsun. Mustafa Hocam, Ceyhun Nuri Hocam sayesinde, burada çalışanlar sayesinde kendi evimde gibi hissediyorum. Sağlıklıyım, psikolojik olarak iyiyim, mutluyum. Buraya gelmekten de mutluyum. Nasıl gelirim diye düşünüyordum ama iş sağlık olunca gelinebiliyormuş. En son yaptığım tahliller sonucunda değerlerim de normale dönmüş, çok yüksekti. Kanım çok fazla iltihap üretmeye başlamıştı. İyiyim, çok şükür. Eskisi gibiyim. Hiç ağrım yok, hiçbir sıkıntım yok. Elhamdülillah. Herkese sağlıklı günler dilerim. Teşekkür ederim buradaki çalışan herkese.